Oradan geldik, Çorum'a geldik. Sonra geldik Yozgat'a. 3 gün sonra Cuma geldi, kalktık Ankara'ya gittik.
Batum mebusları Ankara'ya ulaştıklarında meclis çalışmaya başlayalı 20 gün olmuştu. Ahmet Feyzi Erdem ve arkadaşları mecliste hiç kimseyi tanımıyorlardı. Bu yüzden Batum Vekili Erdem, mecliste yanına gelip oturan Mustafa Kemal Paşa'yı dahi tanıyamamıştı.
Paşa Hazretleri sordu ki, siz meclise kendinizi kaydettirdiniz mi? Nereye dedim? Tuhafça, acemice. Burada bir kürsüye sen bu vesikeyi vermedin mi? Yok. Öyleyse dedi, arkadaşlardan topla getir, bunu da katın, götür meclise ver. Mebusu sizin kabul edilmemiş.
Oo.
Şimdi o kürsüde reise vereceksin, o meclise arz edecek, ondan sonra mebusu. İkimiz bir sandalyede oturduk. İkimiz bir sandalyede oturduk.
Mustafa Kemal'le mi?
He.
Evet.
İkimiz bir sandalyede yol verdi. İkimiz bir sandalyede oturduk. Sonra meclise meclis reisi istirahat verdi. 10 dakika istirahat dedi. Yapalım dedi. Ondan sonra gene toplanalım. O ki oradan kalktı. O yanımda mebus arkadaşları var idi.
Evet.
Onlara sordum ki bu benim yanımda oturan zat-ı şerif kim idi? Dediler ki işte Mustafa Kemal budur.
O zaman mı tanıdınız?
He. O zaman tanıdım.
Mustafa Kemal'in 1920'deki çağrısı üzerine yola çıkan ilk meclisin mebusları Ankara'ya ulaşmaya çalışırken Ankara'da da ayrı bir mücadele sürüyordu. Yeni meclisin hazırlanması, mebusların yerleşmeleri zaman alıyor, tüm bunlar olurken bir yanda da meclis çalışmalarının aksamaması gerekiyordu. O zor günlerin Ankara'sını Atatürk Sivas Kongresi'ne giderken yolların güvenliğini sağlayan Asayiş Kumandanı Erzincan Mebusu Hüseyin Aksu'dan dinliyoruz.
At arabasıyla.
At arabasıyla.
At arabasıyla 22 günde Ankara'ya varmış olduk. Atıldığı günü bu sabahleyin orada bulunduk.
Sizi karşıladılar mı orada?
Karşılamak falan yoktu o vakit.
Evet.
Karşılama zaten bizi o vakit kimse tanımıyordu bile doğru.
Kendi kendinize meclise gittiniz.
Kendi kendimize bir söz verdik, bir devlet kuracağız, bir milleti kurtaracağız. Neticede inandılar.
Evet.
O vakit inanmadılar bize.
O vakit inanmadılar.
İnanmadılar. Ne için buraya gelmişler bunlar diye.
Peki meclisin ilk gününü hatırlıyor musunuz?
Evet.
Onu rica etsem.
Ha, ilk günü şimdiki müze vardır.
Evet.
Eski meclis şeyinde orada toplanmıştık.
Evet.
Atatürk falan bulmuşlardı. Orada konuşmalar, meclisin atılması ve gaye durumunu. Kimse de hemen hemen dinleyiciler de az gelmişlerdi yani.
Evet.
O vakit belki de İstanbul hükümetinden korkuyorlardı çoklar da onun için gelemiyordular.
Evet.
Bu sebepten dolayı biz kendi kendimize bu memleketi kurtarmak için bir gizli celsede karar vermiştik. Bu memleketin millet için bir misak-ı milli hududu çizilmişti. Misak-ı milli gayesi işi edip de tamamen Türkiye'ye ilhak edilinceye kadar bu meclis müstemirren devam edecektir diye kararını aldılar. Hiçbir surette bozulmayacaktır. Gaye-i milliye istisal edilinceye kadar. Orada Ankara'da o sırada yatacak yer bulamadık. Darül Muallimin namine bir okul vardı. Bütün mebuslar hepsi orada tablosta yemek yiyorduk. Birçok arkadaşlarımızın da parası yoktu. Parası olan arkadaşlar onları beraber idare ettiler bir seneye kadar. 10 ay katiyen bir arkadaş 10 para aylık almadı. 10 aydan sonra her ayda 100 lira. 100 banknot veriliyor. O bir sene dedi ki idare edilemiyor falan, 200 liraya çıkarttı. Rahat huzur yüzünü görmedik. Biz orada o tahtaların üzerinde otururken yanlarımız hep yara olmuştu. Herkes birer tane minder yaptırdık. O minderlerin üzerine otururduk tahtaların üzerinde. Akşam giderken onu çıkarır, o masanın altına koyur, üstüne bir kilit vururduk. Getir gider sabahtan yine atardık.
Hüseyin Aksu, meclisteki çalışmalar sürerken Erzincan'da tekrar huzursuzluk başladığı haberini alır. Atatürk bunun üzerine onu Erzincan'a gönderir.